Ne yapıyorsun? Oynama onunla. Annem kızar.
Oynamıyorum Okan. Alacağım onu, Feraye'ye evlenme teklif edeceğim.
Aşık mısın ona?
Evet.
Olabilir, saçları güzel.
Yaman, ne yapıyorsun? Korkuttun beni.
Pardon, amacım aklını başından almaktı ama dur, baştan alalım.
Ay Yaman yapma, biri görecek lütfen.
Tamam sevgilim, kızıma özür dilerim. Ee, nereye gidiyorsun?
Okula. Sen?
Abime ufak bir hoş geldin partisi yapacağız.
Hı.
Neyin var senin? Durgunsun biraz.
Hiç önemli değil.
Gözlerini kaçırma. Neyin var?
Of. Sabah Cemile anne görmüş bizi. Konuştu durdu, sinirlerimi bozdu.
Ne dedi?
Ya sevgilim boş ver ne olur.
Yok asıl sen boş ver. Sen hiç korkma tamam, ben ona haddini bildiririm şimdi.
Yaman saçmalama Yaman, hayır hayır. Hayır lütfen bak çok daha kötü olur. Uğraştırma beni şu kadınla ne olur.
Hiçbir şey yapamaz o. Tamam sen hiç üzülme. Hadi git.
Yaman, Yaman, Yaman hayır lütfen. Hmm.
Ha, Yaman Bey, buyurun bir şey mi istediniz?
Evet, Feraye'den uzak durmanı istiyorum. Bir daha onu üzersen kovulursun.
Benim kötü bir niyetim olsaydı Gülfem Hanım'a söylerdim.
He. Sen benim bir şeyden korktuğumu mu zannediyorsun?
Bu yüzük yakında Feraye'nin parmağında olacak. Ona evlenme teklifi edeceğim. Benim karım olacak. Artık ona göre davranırsın. Anlaşıldı herhalde.
Hı hı. Anlaşıldı.
Güzel.
Anne, çantan... E, Yaman. Selam.
Selam. Biz de tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. O zaman. Değil mi annesi?
Hı hı. Afiyet olsun.
O halde size kolay gelsin.
Anne. Ne oldu daha demin anne? Gördün mü?
Yok, görmedim.
A- anne şaka mısın ya? Eli elime değsin diye şeker paketinin içine elini soktu. O da aşık işte bana, biliyorum. Ne oldu ya?
Aleyna.
Ha.
Annesinin gülü, bülbülü. Gel sen vazgeç bu oğlandan ha.
Niye? Ha sen benim kendimi kandırdığımı düşünüyorsun değil mi anne? Aptal mıyım ben?
Hayır annem, hayır olur mu hiç, hayır.
Ee, o zaman Yaman'ın beni beğenmesi sana tuhaf geliyor herhalde.
Kurban olurum kız ben seni verene. Ondan değil. Anası filan işte ne bileyim yani. Burnu büyük insanlar bunlar.
Doğru. Gülfem kısmı biraz sıkıntı. Ama <laughs> Yaman da o yüzden herhalde açık açık bana seni seviyorum diyemiyor.
Sen beni dinle. Vazgeç bu oğlandan.
Vallahi kusura bakma anne. Aşığım ben Yaman'a, tamam mı? Yeter ki cesaretini toplasın, bana aşkını itiraf etsin. Herkes karşımızda dursa bile aşk kazanır. Ben buna çok eminim. Hadi maniküre gideceğim ben. Bana para ver.
Yüklüğün altında elini sok bulursun. Hadi.
Tamam hadi öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Oh.
Neredesiniz ama ya? Abim de yok ortada. <laughs> Annem yine görünce elinden alıp geri koymasın.
Bu sefer zor kardeşim. Bu gece Feraye'nin doğum günü. Bu yüzükle ona evlenme teklifi edeceğim. Ve bir daha bu yüzük parmağından hiç çıkmamak üzere orada olacak.
Ay. Annem öğrenince seni var ya kesecek, kıyamet kopacak. Dedem de av tüfeğini indirip sana doğrulttu mu? Oh! Tamamdır.
Ne yaparlarsa yapsınlar Okan. Hiçbir korkum yok. Gerekirse dedemle açık açık konuşurum.
Misal?
Hı. Seviyorum. Bu kız benim karım olacak. Sen de tüm dünyada karşımda dursa tanımam. Olay çok büyürse de alır Feraye'ye giderim buradan.
Helal sana be Yaman Gülsoy. Bak sana helal.
Lan oğlum.
Vallahi arkandayım ha.
Ha, öyle mi?
Vallahi billahi arkandayım. Tabii arkandayım.
Böyle küçükken işler kızışınca yaptığın gibi gitmeyeceksin değil mi koltuğun altına ha?
Ya abi. <laughs> Ya dediğin lafa bak ya.
Ha?
Vallahi. O, Allah!
Öyle olmaz. O öyle olmaz.
<laughs> Hı hı.
Hazır mıyız? Ha? Hazırız tabii.
Hazırız, hazırız. Hazırız.
Hazırız.
Önce sen.
Ha, aynen.
Önce sen. Tamam.
Ha, ha, aynen.
Hadi. Hadi.
Tamam hadi.
Hadi. Alalım bakalım.
Hile yaptım.
Hile yaptım. Oğlum alan açtım, ben de fırsatı kullandım. Ne hilesiymiş o?
İyi öyle olsun bakalım Ömer Gülsoy.
Neyse, şampiyon belli paşam, sana geçmiş olsun.
<laughs> Alırım bunu rövanşını alırım.
Tabii tabii.
Ya size gerçekten yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun.
Ne oldu lan?
Ya bozuk arabayı kakaladınız bana. <laughs> Allah Allah.
Neyi bozuk oğlum? Oğlum senin araban belli. Bak senin araban bu. Yıllardır kullandığın araba bu.
Ya hadi ya. Vallahi hiç geçin bu işleri.
E ne güzel gezdin işte.
Ha?
Ne oldu lan?
Ne güzel gezdin.
Doğa gezisi yaptım. Önden önden bastınız. Sağ olun ya.
Ben bastım, ona sor.